Arkadaşlar arkadaşlar hadi hemen kanalıma abone olup gelin parktaki oyuncaklara binelim birlikte. Bugün park çok eğlenceli görünüyor. Şuradan bir çıkayım. Ay, ah, ay çok zor. Ah, ay, ay yürüyeyim bari birazcık. Ah, evet biraz dinlendim. Ay şuradan da çıkayım. Ay orada bir kaydırak görünüyor. Hemen gidip kaymalıyım. Ay. Ama ama bu biraz büyük bir kaydırak. Ben bundan korkuyorum galiba. Ama yine de kayacağım, bana ne. Hadi kayalım. Hop. Hop. Kayıyorum. Hazır mısınız? Huhu! Ay kaydıraktan sonra salıncağa binmek istedim. Ay ama buradan düşeceğim. Beni kucağınıza alın lütfen. Heh, şimdi daha güvendeyim. Ay işte bu çok eğlenceli ya. <laughs> Ay biraz da şu kaydıraktan kayayım. Ama bunun için bir parkur geçmem gerekiyor. Hmm, geçebilir miyim acaba? Bir deneyelim. Hadi bakalım. Ah, ah. Ay, çok yoruldum. Bana yardım eder misiniz? Çok yorucu bu. Ah, ama hedefe ulaşmak istiyorum. Eh, eh, evet. Evet işte ulaştım. Hu hu. Çok eğlenceli. Hu hu. Tekrar kayıyorum. Ay çimenler çok güzelmiş. Şu havanın güzelliğine bakın. Mis gibi oh. Ay burada bir su, sulu alan var. Hmm, çok güzel. Şuraya bakar mısınız? Hemen parkın önünde. Bakın. Aa, o da ne? Kocaman bir kartal. Sulara bakın, çok güzel. Ay biraz da şu toplara doğru gideyim. Ay takıldım. Şu topları çevireyim biraz. Hı. Kırmızı toplar. Kırmızı topları severim. Hı. Biraz da mavi. Yine kırmızıya geldik. Ah evet evet. Çok güzel. Hu hu hu. Ah, ay şuradan çıkayım biraz. Ay, ay çok yoruldum. Ay, ay hadi birlikte yine kayalım. Aha, aman Allah'ım düştüm. Tekrar düştüm. Bir daha kayıyorum. Hu hu. Bu sefer çok eğlenceliydi. Ben biraz acıktım galiba. Biraz süt içebilir miyim? Oh, hadi görüşürüz.